Ben öyle köhne ve garip bir yerde tüm videoların sonu gelsin istemedim. Böyle bir yere çıktım. Bakın şuranın altında şu an sular geliyor ya. Öyle güzel bir yer ki. Fotoğrafını da çekeceğim. Fotoğrafını da çektim. Oranın. Ha, benim bu yolun devamını gitmem biraz zor. Onun için kanala abone olup kanalımı, yani bir yıldır kanal para kazanamıyor ya. Ben bekliyorum. İnsanlar abone olur şey diye bekliyorum. Ama abone ol demeyince kimse abone olmuyor veya like atmıyor. Yani lütfen artık. Böyle bir yere girdim. Akşam oluyor burada. Yani ben şu an tehlikedeyim. Kendimi tehlikeye atıyorum. Böyle bir yer çekmek için. Ve bir de abone olun. Daha fazla kişinin abone olması için de videoya like atmayı unutmayın lütfen. Bu ne ya? Bakın bir güzel yer daha göstereyim. Bakın böyle bir yer daha var ya. Aydın'ın dağlarında böyle bir yere gidebilecek olan var mı ya? Parange Yaylası yolu burası. Tabi buraya yaylanın yolu değil tabii ki. Biz yaylanın yolundan sarktık. Tanerlere geldik. Biz ta aşağılara ineceğiz şimdi burada. Yani bu kanal para kazanmıyorken sizin için böyle video üreten birisi. Kanal para kazandıktan sonra neler neler çeker yani. Nasıl videolar çekerim, oho. Evet arkadaşlar, bu yol böyle gidiyor. 3 kilometre geldim arabadan. 3-4 kilometre geldim. Daha fazla. Dizimde derman, elimde kudret kalmadı. Yani öylesine bir duruma geldim şu. Size şuraları göstereceğim. Ve kaydı kapatıyorum. Çünkü gerçekten çok da uzaklaştık arabadan. Ortam bu. Sadece böyle bir ortam var. Size durun şöyle gökyüzünün manzarasını bir çekeyim sizlere. Hem mükemmel bir manzara gördünüz. Bir de abone olursunuz artık lütfen yani. Bir de videoya like atmayı unutmayın.